Merhaba sevgili kovalar. Bugün on üç Ağustos Salı, Mars günündeyiz. Bugün görev ve sorumluluklarınız biraz öne çıkabilir. Bazı düşünceler içerisinde olabilirsiniz. Eşiniz veya ortağınızla yapacağınız iş hakkında veya ortak projeleriniz hakkında fikir ayrılıkları oluşabilir. Bugün şartları çok fazla zorlamamaya çalışın. Önümüzdeki günlerde anlaşmanız daha kolay olacak. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on üç Ağustos Salı, Mars günündeyiz. Ay Akrep Burcu'nda ilerliyor ve güne kararlı, tutkulu, hırslı enerjiler veriyor. Duygularımız ve sezgilerimiz bugün daha yoğun olabilir. Sabah erken saatlerde Ay Satürn'e kavuşacak. Bu sorumluluklarımızı bize biraz hatırlatabilir. Ee, daha karamsar hissedebiliriz kendimizi. Öğle saatlerinde Ay-Merkür karesi e, oluşacak. Buna dikkat etmemiz gerekiyor çünkü Ay-Merkür kareleri iletişim sorunları çıkarabilir. Bazı engeller, kısıtlamalar, ilişkilerde anlaşmazlıklar, fikirsel çatışmalar ortaya çıkabilir. Bu yüzden e, özellikle düşüncelerimizde çok sabit olmamalı, daha esnek hareket etmeye çalışmalıyız. Bunun yanı sıra gün içerisinde Ay, e, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la sekstil açı yapacak. E, Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter'le de üçgen açı yapacak. Bu oldukça e, güzel, olumlu enerjiler de veriyor. Manevi yönden kendimizi güçlü hissedebiliriz. Yakın çevremiz ve aile üyelerimizden çeşitli destekler de bulmamız mümkün olacak. Özellikle öğleden sonra Ay kuzey düğümle kavuşacağı için projelerimizde ve işlerimizde çevremizdeki bayanlar, annemiz veya yakınlarımızdan önemli destekler gelebilir. Akşam saatlerinde de olumlu etkiler devam edecek. Manevi çalışmalar, sanatsal faaliyetler, aile toplantıları için enerjiler çok uyumlu olacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.